Evet var var. Her şey var burada, her şey. Sen ne istiyorsan hepsi var burada. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir videoyla bugün karşınızda olacağız. Bugünkü videomuzda hem Mustafa'mızı Atlı Spor Kulübü'ne getirdik. Hem de benimle Şule'nin evlilik yıl dönümü vardı. Biraz geç kaldı. Köy işlerinden dolayı geç kaldı. O yüzden dolayı geç oldu ama güzel olacak inşallah. Hem Mustafa'mızı hayvanat bahçesi var. At kulübü var burada. Atlara bindireceğiz.
Hadi gel.
Hayvanları kendine gezdireceğiz. Hepsini inşallah sizlerle de paylaşacağız. Kahvaltımız var. Kahvaltımızı yapacağız. Güzel bir kahvaltı yeri var burada. Güzel bir kahvaltımızı yapacağız. Ve ondan sonra da inşallah atlarımıza bineceğiz. Bu görüntüleri de sizlerle paylaşacağız inşallah. Yine burada bayağı bir açık alan olduğu için rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar olduğu için de şimdiden kusura bakmayın sesten dolayı. Beslesem mi bunlardan, ne yapsam?
Anne diyor geyik de var burada.
Mustafa'yı kucağına alsana, böyle bir fotoğraf alayım bunların yanında. <laughs> Hem yemek veriyorlar, baksana ne kadar güzel.
Büyük ya.
Maşallah çok güzel ama.
Ne verelim bu yiyecek falan var mı?
Bileydim getirirdim yanında. Mustafa bu ne?
Ne?
Deve kuşu.
Ne bu?
Evet kuşu.
Ali mi fotoğraf sen?
Korkuyor vurur.
He?
Korkma anneciğim, bir şey yok.
<laughs> Korktu ya. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz bu.
Anne bana.
Dur dur dur. Bakacağım çantada bir şey var mı vereceğim.
Bu bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Bak ağzını açıyor gözüne.
Bu ne?
Bak.
Ben de böyle kuşları okuyayım.
He?
Ben de böyle açacağım.
Evet, yanına doğru git, yanına doğru git. Git yanına doğru git.
Anneciğim bana.
Bak keçiler de var burada bak.
Vay. Bu ne?
Vay bu ne?
Aa, bu da tatlı balık.
Yok oğlum çantada.
Evet.
Peki ne yapıyorsun?
Ve şimdi kahvaltı zamanı arkadaşlar. İçeri tarafa girdik, kahvaltımızı yapacağız.
Hayır hayır, bunu istiyorum.
Çünkü aç karnına gezilmez. Ve burası ise at yeri.
Baba. Baba bana bak. Ben buna gideyim mi?
Hayır. Şimdi biraz önce biz içeriye doğru geçerken herkes hayvanlara bakıyor tabii ki de giriş kısmında. <laughs> Mustafa şeyi gördü. Orada ceylanı gördü ve beyaz keçiyi gördü.
Yemek yemek.
Herkes de orada durmuştu. Dedi ki aa bu ne lan <laughs> deyince millet nasıl gülmeye başladı. Yani Mustafa da burada kendini göstermiş oldu arkadaşlar. Burası ise at koşu yeri. Şu anda değil ama herhalde 1-2 saat sonra atlar artık dışarıya çıkmaya başlar.
Ve ilerleyen kısımlarda ise gerçekten yine güzel yerler var. Kahvaltımızdan sonra oraları da sizlerle paylaşacağız. Mustafa'mızı ata bindireceğiz. Belki biz de bineceğiz. <laughs> Bu güzel görüntüleri inşallah sizlerle yavaş yavaş paylaşacağız arkadaşlar. Ve kahvaltımız da geldi. Mustafa Bey'e yine gördüğünüz gibi börekle özel olarak patates varmış bakın.
Bak patates de var.
Özel olarak getirmişler
Biliyor musun?
Görüyor musun?
Mustafa'ya. Ya Mustafa Bey gelmiş. Gerçekten buranın kahvaltısı da gerçekten arkadaşlar çok güzel.
Baba versene.
Valla süper.
Süper bir kahvaltı.
Topuğunu mı? Bu domates. Domates bu ne? Anne bu domates.
Evet.
<laughs>
Belki birini düşürürsen yine.
Ben yapamam şimdi.
Tamam, teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Teşekkür ettin mi Mustafa? Ve kahvaltı çeşidi de yine Hatay'ımızın çeşitleri arkadaşlar. Peynirleri, ezmeleri görüyorsunuz. Hepsi patlıcan, zeytin, salamı, yumurtası. Bu peynir mi yapmış? Peynir mi o?
Hmm. Hani ben kızartıyorum ya peyniri.
Peynir de
Onlar güveçte yapmışlar.
bu da ama güveçte çok güzel oluyor arkadaşlar gerçekten.
Lan bunu yemeyeceğim anne.
<laughs> Bu lan kelimesini nereden alıştın sen Mustafa?
Oğlum. Çocuklar.
Çocuklardan alıştın değil mi? Lan lan lan.
Yemeyeceğim bunu.
Tamam yeme.
Hatay'ımızın meşhur biberli ekmeği arkadaşlar. Yine üzümümüz. Organik gördüğünüz gibi maydanozumuz, biberimiz. Tatlı çeşitlerinde kabak tatlısı ve yanına muz. Evet, muz konulmuş. Ve diğer tatlı çeşitleriyle beraber. Gerçekten çok güzel bir yer ve kahvaltısıyla Hatay'ımızın en güzel yerlerinden biri.
Bununla da.
Hem gezilecek hem mesela çoluk çocukla gelinebilecek bir yer. Çok güzel bir yer arkadaşlar.
Birazdan atlar çıktı mı Mustafa'yı görürüz.
Evet, şimdi çok acıktık. Artık yemeğimize dönelim. İnşallah daha sonra gezimize devam edelim. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar.
Salatası bir de bu yemek.
Bu arada bir şeye açıklık getirmek istiyorum. Belki yorumlarda hemen söylersiniz.
Baba bak seni dersinde de var.
Senem Sultan neden yok diye. Senem Sultan'la beraber aslında biz daha önce gittik yine.
Ata gittik.
Gezmeye gittik.
Şimdi ata gittik biz. Şimdi de var.
<laughs> Benimle beraber konuşuyor kendisi.
Ben de bir kere şimdi de var.
Kırmızı arabanı göster.
Senem Sultan'la gittik gezmeye. Her gittiğimiz yer aslında biz çekim yapmıyoruz. Son iki videomuzda aslında gezmelerde Senem Sultan yoktur. O yüzden şimdi sizler yorum yaparsınız Senem Sultan yok diye.
Hayır, fotoğraf değil.
Daha önce bir iki kere daha gittik ama buraya gelmedi inşallah.
Fotoğraf çek.
Geldiği zaman da bir dahaki geldiğimiz zaman da inşallah Senem Sultan'la beraber geliriz. Bu güzel görüntüleri de sizlerle paylaşırız.
Ben çek, sana çekiyorum.
Doydun mu Mustafa?
Bunu duydum.
Karnın doydu mu?
Zeytin yedin mi?
Karnım doydu gittim.
Ama şu an otur çayını bitir önce. Çayını bitir.
Tamam tamam.
Afiyet olsun.
Rica ederim babacığım.
Rica ederim babacığım.
Afiyet olsun. Hayır çıkma, hayır. Hemen hayvanlara gidecek.
Bekle.
Hemen dayanamıyor. Dur şimdi beraber gideceğiz hadi.
Anne gideceğim de.
Bitti hadi.
Ağzını.
Gideceğim ben.
Hayır otur. Çikolata ye biraz da.
Otur şimdi beraber gideceğiz.
Hayır anne, hayır.
Gideceğiz, beraber gideceğiz. Bak orada atlar var. Bak karşıda atlar var.
Ay kedi de varmış baba.
Evet.
Kedi de varmış babası.
Evet, her şey var burada.
Ay bu kedi ne kumaş var.
Evet evet.
Ne?
Bu ne? Gel bak burada ne var, gel. Gel bak burada ne var.
Ha, gülü gülü.
Bu ne? Bu ne?
Heh.
Ha, karşıda karşıda mı gel?
Gülü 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 gülü.
Adı gülü gülü.
Söylete ellerimi.
Ne bunlar Mustafa?
Bak bir şey vermemizi bekliyorlar ha.
Mehmet bak.
Ne bunlar?
Yem almadık biz ya.
Mustafa.
Mehmet bak ne yapacaklar.
Keşke içeriden ekmek falan alsaydık.
Ay gitme.
Baba.
Ekmek aldım, iki parça aldım dedim belki yemezler. Bak bak bak.
Ben de ekmek alacağım anne.
Al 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 al.
O zavallı bayağı bir yaşlanmış. Dede olmuş dede. Musti bak bu dede dede.
Durun.
Sakin olun.
Sakin olun.
Al al, ver bir parça ekmek ver onlara. Bunu al. At öyle, öyle değil.
Bekle parça ekmek alacağım.
Hayır al al al.
Evet hadi at ekmek kendilerine.
Bekle vereceğim. Al.
Evet.
Öyle olmaz, hayır. Oo, parçaladılar.
Hadi at hadi.
Korkma korkma, bir şey yok. Bak bu sana.
İşte benim sevdiğim.
Küçüklerini gördün mü? Mustafa bekler misin? Mustafa bekle.
Bekle Mustafa bekle.
Bunlara bak lan.
Evet bunlar ne Mustafa?
Bunun adı ne Mustafa? Ku.
Evet bak.
Ay ben burada izleyeceğim anne. Ben de burada izleyeceğim anne. Bekle. Bakalım deniz var mı balıkta?
Başka var.
<laughs>
Aa bu ne?
Aa bu ne?
Su.
Bak diğer tarafta da var. Gel gel.
Ha?
Gel hadi gidelim.
Gel diğer tarafta var ama düşmesin.
Yavaş yavaş.
Ya burada da var. Hadi gidelim bakalım.
Ay balık var burada.
Evet. Balık varmış.
Evet.
Evet, balık da varmış burada.
Turuncu balık varmış.
Turuncu balık.
Bakalım turuncu balık. Ama yiyeceğim ben.
Bak şimdi buraya atacağım, hepsi gelecek.
Bak ben ne yapacağım? Bak anne. Ben ne yapacağım anne? Anne dur ben ne yapayım?
Bence atılmıyor buraya.
Anne dur.
Dur hayır, bunlar yemiyor yesin. Kalsın.
Kalsın kalsın, atma atma Mustafa, gel.
Hadi gidelim. Hadi.
Elimi yıkıyorum ben.
Tamam.
Anne balıklarını tutayım.
Gel bak kuşlar var burada, gel.
Baba geldi sen.
Ama kuşlar var burada, bak kuşlara.
Ay Mehmet bizim beslediğimiz kuşun aynı renginde.
Aa gitti kuş. Ay ben buraya gideceğim baba. Şimdi biri ben buraya gideceğim.
Çamur orası, şu an gidemez.
Ben buraya gideceğim anne. Aa, ben buraya gideceğim anne.
Ayakları nasıl onun öyle ya?
Çoraplı.
Hadi gel.
Anne.
Ay şunlara bak ne kadar güzeller değil mi ya?
Ay bu ne tavuk?
Tavuk. Ay
Evet tavuk.
Tavuk.
tavşan.
Evet, babanın en sevdiği. Bak tavşanlar var burada, içeride yatıyorlar bak.
Ay bu tavuk.
Evet gel.
Ay bu bizim tavuklara benziyor baksana.
He, bırakma he.
Tavuklara benziyorlar. Aa civciv de varmış.
Süs tavukları. Şimdi tavuğun şeyine baksana cinsine.
Ama bunların tüyü daha böyle tüy bizim.
Tüy varmış.
<laughs> Cinsi farklı onların.
Hadi gidelim baba.
Bekle yavaş yavaş.
Civcivlere bak. Aa civcivler varmış.
Bak bunlar da küçücük
Evet evet.
Aa gülü gülü.
horozlar.
Ha dışarıdalar bunlar.
Gülü gülü gülü.
Ha yavru gel gel gel, ısırır seni ha.
Nasıl?
Yavrulara gitme.
Hı?
Gitme yavruların yanına.
Aa gülü gülü burada.
Gulü gulü evet.
Ay bunların.
Vay. Aa civcivlere bak bak.
He atlayamıyorlar.
Çok güzeller.
Gel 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 bu tarafa gel gel, annesi görmesin gel.
Gel vallahi ısırır seni gel. Ay geldi geldi geldi.
Vele vele.
Sakin sakin sakin.
Ben mi dedim?
Ne güzel yavruları.
Ne güzel. Ördeklere bak anne.
Bir de ne güzel hepsi iç içe.
Hmm.
Alıp eve
Biraz önce deve kuşuna ben tavus kuşu mu dedim? Ne dedim? Deve <laughs> kuşuna tavus kuşu buradaymış kafamı. Şimdi yerine geldi. Deve kuşuna tavus kuşu dedik. Keçilere bak.
Keçilere bak, değil mi keçilere?
Evet 50 hadi.
Bunlar daha keçisi.
Keçi.
Mehmet şu var ya şu yaşlarında o kadar yaramazlar ki her yere çıkabiliyorlar.
Bak ne yapacağım?
50 50 hadi 50.
O küçüğüne bak biraz ben.
50 hadi 50 50.
Kedi kadar.
Keçi kopartıldı.
Hayır hayır bir şey yapmaz.
Keçi varmış.
Evet.
Ay kutluk. Boyu çok kısa bak sütü de var onun.
Bunların cinsi öyle. Ama kokusu.
Keçileri de varmış.
Ağır.
Gel hadi.
Hadi gidelim bakalım.
Ceylanlara falan yem zamanı baksana, yem veriyor.
Emiyor bak bak annesine emiyor bak Mehmet. Annesine emiyor küçüğü.
Aa memiyor. Aa vuruyor kendisini. Aa kendisini vuruyor kendisini.
Buranın yakışıklısı da bu. Saçları bak bizim o tavuğun şeyi gibi.
Aa bu ne? Babasına bak. Aa düştü.
Hadi hadi gel.
Hadi gel.
Babasına bak anne.
Hadi gel, atlara gideceğiz. Hadi gel.
Hadi koş önümüzde koş koş. Hadi koşuyor.
Uçak bak.
Evet uçağı görmüş Mustafa.
Uçağa bak baba.
Evet evet.
Bakın uçağa kız.
Hadi gel.
Vay canına.
Hadi gel.
Anne ben direklere.
Hayır hayır şu an çamur var orada. Kurusun ondan.
Hayır, çamur çamur orası.
Evet. Evet kurusun ondan sonra. Bak suyu var hep orada. Çamur oldu.
Anne balıklara bakayım mı ben? Gidin balıklara bakayım ben.
Gel atlara gideceğiz, gel gel.
Gel hadi atlara gideceğiz.
Dur ben balıklara
Hayır gel gel atlara gidelim ondan sonra.
Balık hastası balık. Ben ne kadar tavukları seviyorsam o da o kadar balıkları seviyor. Burada salıncaklar var. At bölümü tam karşıda. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Atlara bindikten sonra gelir burada otururuz. Hadi.
Aynen. Oraya mı gidiyoruz?
Hadi. He, oraya. Şuradan kenarda.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim.
Neye bineceğim Mustafa? He? Ata mı bineceğim?
Baba çok heyecanlı.
İkindi serinliğinde ise burada oturma yerleri var. Yine çok güzel. Burada oturduğunuz zaman hemen yan tarafta atlara biniyorsunuz.
Ama çok güzel.
Evet, çok güzel buralar. Bunlar sandalyeler de çok güzelmiş.
Yeşil.
Atlara mı bineceksin? Ata mı bineceksin? Hadi gidelim ata binelim.
Şu selvi ağaçları ne kadar güzeller.
Bizim bahçede ektiğimiz arkadaşlar, sizlere selvi ağacı demiştik.
Aynen.
İşte bundan.
Aynı bu şekilde daha da büyüyor.
Gerçekten bayağı büyüyor. İşte o zaman büyüdüğü zaman gerçekten çok güzel, altında odun ateşi yemekleri çok güzel olur. Ahşaptan evler yapılıyor ve ahşap. Evet, gelmişken bari fikir ediniriz burada. Çünkü yine ahşaptan bir şey yaptırmayı düşünüyoruz. Mustafa, at nerede? Annenin kucağına gel.
Gel.
Annenin kucağına gel. Atlara bakalım gel. Evet. Gel bak gel. Gel maşallah. Bak.
Korkar.
<laughs> Binebilir.
Var büyükmüş ya.
Bineceğiz ha, ben de Mustafa da.
Ben bilmem.
Anne atabilir mi ben?
<laughs> Ben korkarım.
Anne atabilir mi?
Ay bu beyazına binerim ama.
Evet evet.
Çok güzel.
Anne ben de bakayım ata.
Gel. Bak. Merhaba.
Merhaba.
Kucağında kalsın, kucağında.
Ben de sana bineyim.
Benim hayalim zaten siyah.
İşte benim de en çok sevdiğim siyah. Ben de çok severim siyah.
Siyah varmıştı. Anne bir kere elleri vardı. Anne mi?
Elle hadi elle.
Elle hadi elle.
Merhaba.
Merhaba. Bak bak. Elle dokun bir şey yapmaz bak. Çok güzel.
Merhaba.
Bak.
Merhaba.
Anne hayır beni yemesin.
<laughs> Beni yemesin.
Anne.
Küçükleri nerede?
Gel.
Aa burada.
Bak şimdi.
Ata bineceğim. Ata bineceğim anne ben.
Gel bak. Bak.
Bu nasıl attı?
Bak bu normal boyutta ama onlar aşırı büyük.
Bu nasıl attı?
Lan bunu attı mı?
Kırmızılar çok güzel. Ha, ben şeyi göremedim. Midilli'yi göremedim.
Aa anne ben ata
Bu
Alaca ismi.
bineceğim.
alaca.
Ata bineceğim anne ben. Anne ben ona ata bineceğim.
Maşallah gerçekten çok güzel atlar.
Ata bineceğim ben anne.
Tamam, şimdi bindireceğim seni. Küçüğe bindireceğim seni. Küçüğe bineceğiz şimdi seninle beraber.
Nerede küçükleri?
Diğer tarafa geldik.
Evet, Midilli burada.
Hayır sana değil.
Hemen yaklaştı.
Gel. Evet, Mustafa'mız binecek Midilli'ye.
Nani?
Sen binecek misin buna?
Binecek mi Mustafa?
Bineceğim. Ah, anne!
Evet bak.
Korkma korkma.
Dur yanında, dur yanında. Ay, çağır kendini bakayım, bir fotoğrafını alayım.
Gel. Adı ne bunun, ismi yazmıyor burada.
Bu at.
<laughs> At.
Gel.
<laughs> Doğru söyledi. İsimleri normalde yazıyor.
Ata bineyim anne.
At.
Bu at.
Hayvanların çoğunun ismini biliyor. Maşallah ne
Ben de buna bineceğim.
Gel.
Vay.
Azıcık balık etti.
Bunu.
Baksana.
Binecek mi Mustafa buna?
Evet, bir tane var.
Bineceğim buna.
Ay çok güzel. Rengine bak.
Gel.
Ben de bineceğim ona.
Gel.
Bak altları hep kuru. Görüyor musun? Tertemiz üstleri. Talaş yok var altları.
Bineceğim ona. Bineceğim ona. Bineceğim ona anne.
Evet bak burada bak.
Bak burada da var. Bak.
Bak.
Oo.
Ama onun saçları kıvırcık ne güzel.
Nasıl bunu yapıyorsun?
Uzat bakayım elini.
Akıllım de akıllım. Ne yapıyorsun de?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ne yapıyorsun at? <laughs>
Öpeyim bir tane öpeyim. Gel gel. Bak bak saçlara bak.
Lan buna netlere bak anne. Bu netlere bak anne. Ona ağzına bak.
Hadi öpsün seni bir tane öpsün, korkma korkma öpsün seni hadi.
Sinekler, ne kadar sinek var.
Hayır, hayır.
Çok sinek var.
Hayır etmeyecek beni.
He? Binecek mi atı, yeter mi?
Öpsün öpsün öpsün.
Hayır anne, hayır, hayır.
Öpsün ama ne var?
Öpsün bir kere.
Hayır, hayır. Atı bu da gidecek kadar.
Hadi gel. Gel.
Hadi gidelim. Korktun mu?
Gel Mustafa gel. Bak bu ne kadar yakışıklı.
Kır. Ne beyaz ne siyah.
Nene.
Onunla cesaret ettim öpmeyi.
Bir şey yok, bir şey yok, korkma.
Allah!
<laughs>
Allah ne yapıyorsun sen?
Ya Mustafa sen bu lafları nereden öğrendin? Kimden öğrendin? Kaldır Mustafa'yı da kaldır yukarı yerlesin.
Gel gel.
Hayır anne, hayır.
<laughs> Tamam gel gel gel.
Baba.
Bu cici cici gel.
Ay.
Cici gel cici.
Oh.
Al Mustafa'yı al, al.
Anne, hayır.
Gelmiyor, korkuyor.
Hayır, hayır,
Gel.
Tamam tamam.
hayır.
Tamam hadi gel hadi.
Tamam yaklaşmayacağız gel.
Hayır, hayır.
Tamam, büyüklerden korkuyor.
Git.
Bak burada da var bak maşallah.
Aman baba biri.
Gerçekten yani maşallah.
Baba biri kaldı sana.
Baba.
Aa, Mustafa ne taktı bakın. Ata biniyormuş Mustafa. <laughs>
Sen neye bineceksin?
Ata.
Midilliye bineceksin.
Atlı kovboy. <laughs> Tıkı tık tıkı
Atlı bu koy.
<laughs> Ne?
tık tıkı tık tıkı tık.
Tıkırık yapacaktı.
Evet, tıkı tık yapacak Mustafa, tıkı tık.
Aman. Bu da düşürüm tutar.
Yok yok, düşmezsin düşmezsin.
Düşmezsin, ben seni tutarım.
Bak burada süreceksin kumda.
Ben seni tutarım.
Ama şimdi düşüneceğim korkacak. İlk başta ama bakalım.
Sonra alışır.
Hani hayır.
Evet, bekle bekle bakalım.
Hayır hayır, bekle bekle, at gelecek, at gelecek.
Yarışa hazırlanıyor şimdi. Atını bekliyor Mustafa. Evet, bekle.
Böyle, bak atlar nasıl gidiyor?
Rakipler de gelsin.
Yap bakayım atlar nasıl koşuyor, göster bana.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Hadi dıgıdık dıgıdık yap. Dıgıdık dıgıdık sabah koşuyor mu gene, ne diyordum ben ata gideceğim.
Aa bu yeşil. Aa bunda da hayır var.
Şimdi bir de bahçeye dediğimiz gibi arkadaşlar bu şekilde bir ahşaptan bir çardak gibi bir şeklinde yapmak istiyoruz biz ama kısmet oldu. Ben daha önce bakıyordum hani böyle bir ustalar bulabilir miyiz diye. Şimdi buradalar. Kısmet oldu. Gidince de kendilerine bir soracağım. Olursa bahçemize o bizim bir ambar vardı ya, biz yemlik falan koyduğumuz zaman şu an gelir Mustafa da durmaz.
Ben su alıp geleyim. Hı? Hı?
Alırım şimdi ben, bir bilsin alırım ben. O yemlik falan koyduğumuz yere tam tandırın orayı bunun gibi yapmayı düşünüyoruz. Biraz daha genişini. Ama bunlar gibi değil, ev gibi değil de çardak şeklinde. Kısmet inşallah şimdi konuşuruz. Bakalım olursak belki kısmet olacak kendilerine.
Neye bineceksin?
Evet, ata binecek.
Bekliyoruz şimdi atımız gelsin.
Evet, midilli atımız gelecek, midilli.
Geliyorum geç.
Dıgıdık dıgıdık yap bakayım.
Sonra biz büyük büyük ata bineceğiz biz de.
Yap bir daha.
Biz de büyük ata bineceğiz.
Ay ev ne kadar güzel olmuş kulübe.
Bir de yeni gelişmeler var burada. İlerisi çok güzel. Diğer yerler, geldiğimiz yerler çok güzel. Arka taraflar da yapılmaya devam ediyor.
Acaba bunlar ne için yapılıyor?
Yine misafir ya da at yeri bir şeyler yapılacak herhalde burada. Oturma yerleri falan olacak.
Ha geldi.
Evet, geldi. Evet, Mustafa'nın atı geldi.
Keşke o tüylü olan var ya, onu getirseydi, o daha tatlı.
He, yok, bu da güzel.
Ben korkuyorum.
Hayır korkma.
Yok yok, üstüne bineceğiz, üstüne.
Hani sen ata binecektin?
Bak korkuyorum diyor.
Evet.
Evet bak. Hadi gel abiyle beraber bineceğiz, gel.
Hı, gel.
Hadi gel. Bak.
Bak ne kadar güzel küçük at. Evet.
Evet evet, gel hadi gel.
Ben gelmiyorum.
Evet hadi gel. Anneyle beraber bin. Bir dakika dur bir saniye.
Bekleyelim bir dakika.
Yapacak mısın? Yapacak mısın?
Tamam oldu gel.
Getir.
Gel bakalım.
Sizin için de büyük at getir.
Tamam.
Tut burayı.
Evet, bizim için de büyük at geldi.
Ay ben beyaz demişti.
<laughs>
<laughs> Al hadi mi?
Maşallah çok güzel. He, Mustafa'yı götürdü bak. Evet Mustafa <laughs> düşmesin ha.
Önce Mustafa binsin sonra biz bineriz.
Biz bineceğiz de 2 dakika bir şey yapalım çocuğa.
Gel sakın içeri geçme gel.
Ve Mustafa bir de şimdi şöyle de <laughs> ata bindi. Beyaz at istedi ama olmadı. Kırmızı ata bindi. Şimdi en sonda ben bineceğim. Mustafa'mızın son turu. Yani bayağı bir iyi geldi hem Mustafa'ya hem bize. Çok güzel geldi. Ama gerçekten bir taraftan aklımda annem de. İnşallah bir dahaki sefere yine geleceğiz. Rabbim nasip ederse bir daha geldiğimizde annemi de inşallah beraber getireceğiz. Mustafa bitti.
Hadi. Bak benim atım daha büyük.
Benim adım bu.
Büyük. Hayır seninki küçük.
8,
Bay bay.
Bye bye. Anne.
Efendim.
Sana ben şimdi de var.
Hadi yakala beni.
Yapacağım.
Hadi yakala.
Evet bitti Mustafa. Hadi iniyoruz şimdi, gideceğiz büyüye bineceğiz hadi. Hadi in. Gideceğiz biz büyüye bineceğiz şimdi.
Hı?
Evet şimdi in.
Yine bineceğim.
Evet büyüye bineceğiz şimdi. Anne gelsin. Beraber büyüye bineceğiz. Hadi bay bay yap. Bay bay yap.
Bye bye.
Beraber çekilmesini ister misin?
He?
Beraber çekilmek.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Güzel bir gezimizi yaptık. Atlarımıza bindik. Mustafa'mızı bindirdik. Güzel bir gün daha geçirdik ve bu güzel günü de sizlerle paylaştık. Ve bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun inşallah.
Suyu. Ay, ısırdı elimi. Ah.
<laughs>
Ay içeride yumurtasını gördüm şu kadar.
Evet maşallah çok güzel. Yeri çok güzel onun yumurtası.
Kocaman. Ay, ay. Bak bak bak.
Ver ver ver.
Ay hepsini yedi. Ah.
Bir şey yapmaz anne, bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz.
Aa çok <laughs> vahşi. Vahşi.
O kadar da demedik. Ya ne kadar güzel tüyleri var ha.
Anne yapma.
Hadi. Hadi gel Mustafa.
Hadi.